Merhaba arkadaşlar, bugün telefon sistemi hakkında bilgi vereceğim. Telefon sistemini kullanmak için bir adet telefona ihtiyacınız var. Telefonu elinize aldıktan sonra slash telefon ya da i tuşuna basarak bu menüyü açabilirsiniz. Kilit ekranını geçmek için kilit tuşuna basıyoruz. News bölgesinde e, sunucuya eklenen bazı sistemleri görüyoruz. Discord'a tıkladığımızda Discord'a giriş linkini göreceğiz. Twitter'dan tweet paylaşabiliyoruz. Örnek bir tweet paylaşalım. Merhaba. Hashtag'te ne yazabilirsiniz? Örnek veriyorum. Bunu kendinize göre ayarlayın. Tekrar açalım. Bank sisteminden alıcının adını girdiğinizde alıcıya e, bir miktar para gönderebilirsiniz. Setting'den telefon numaranızı görebilirsiniz. Weather'dan Kartane City'deki dereceyi görebilirsiniz. Uber'den de e, Uber çağırabilirsiniz. Alttaki menülerin işlevleri: alıcıya mesaj gönderebilirsiniz. Buradan polis ya da doktor çağırabilirsiniz ya da rehberinize farklı bir kişi ekleyebilirsiniz. Telefon kullanıyorken kişiyi ararsanız sesiniz sadece ona gider. Burası da süs amaçlı konmuştur. Herhangi bir işlevi yoktur.